Evet sevgili arkadaşlarımız, Allah-u Teala nasip ederse bugün sizlere yine Resulullah'ın dilinden kırk sual kırk cevap sohbetinin on dördüncü bölümüyle bir şeyler anlatacağız. Bakalım gelenler Resulullah'a ne sordu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara ne cevap buyurdu? Gelenler dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bize İsrafil'in surundan haber ver. Sur nedir ve niçindir? Bize anlat dediler. Hazreti Fahri Kainat cevap buyurdu. Hak Teala kıyamet günü İsrafil'e o suru üfürtecektir. Uzunluğu bin yıllık yol olup başı bir, gövdesi yedidir. Yani yedi budaktır. Onun üfürülmesi o vakit olacak ki yeryüzünde izzet, edep, merhamet, bereket kalmayıp Kur'an-ı Kerim'in hükmü kalkacak. Yani halka vaaz ve nasihatlar edilecek. Ne söyleyen ne de dinleyenler bu nasihatlardan amil olmayacaklar. Nasihatları alaya alıp yalan söylüyorlar diyeceklerdir. Kadılar rüşvet alarak haklıyı haksız gösterecek ve batıla hak diye hüküm verecekler. Aman yarabbim. Yeryüzünde şeriat ve nizam, intizam kalmayacak. Ondan sonra Hak Teala İsrafil'e suru üfürmesi için emir vererek surun sıcaklığından yedi kat semada olan melekler ve yedi kat yerde olan bütün mahlukatların cümlesi yüzleri üzerine düşüp baygınlıklar geçirecekler. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde mealen estağfirullah ve sura üfürülmüştür. Hemen göklerde kim var ise ve yerde kim var ise ölüvermiştir. Zümer suresi altmış sekizinci ayet. Böylece Arap Allah-u Teala ayetten buyurmuştur. Surun oluşu şöyledir. Yedi kat göklerde olan semavat ehli ve yedi kat yerlerde olan arz ehli her biri yüzüstü düşüp hemen kıyamet koptu sanacaklar, şaşıracaklar. Surun sesinin dehşetinden yeryüzünde zelzele düşecek. Yani zelzele gibi sallanacak yeryüzü. Semadaki yıldızlar yeryüzüne dökülmeye başlayacaklar. İnsanların başındaki siyah saçları bir anda ağaracak. Ondan sonra Hak Teala'nın emriyle İsrafil suru bir kere daha üfürecek ve dağlar yerlerinden kopup hallaç pamuğu misali toz olup havada bulutlar gibi yüzecekler. Denizlerin suyu kuruyacak, ay ve güneşin nurları gidecek, simsiyah olacak. Dünyayı keşif bir zulmet kaplayacak, surun rüzgarı mahlukatı saman savurur gibi birbirine vuracak.
Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde mealen o gün sarsılana, sarsılanacak, sarsılanacaktır. O sarsın, sarsanın ardından bir de gele, biri de gelecektir buyurulur. Yani o gün sarsılanacak, sarsılanacaktır. O sarsanın ardından biri de gelecektir buyurulur. Arştan ta yedi kat yere kadar her ne kadar mahlukat varsa hepsi helak olacak. Yalnız sekiz mukarrabin melek vardır ki onlar Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail ve diğer dört büyük melek ki bunlar arşı taşıyan hameletül arştır. Hak Teala Azrail'e bunların da ruhlarını kabzeyle diye emredecek. Daha sonra Hak Teala Azrail'e ya Azrail, kelamımda buyurmadım mı ki, yani Kur'an-ı Kerim'de Rahman Suresi yirmi altı yirmi yedide buyurmadım mı ki onun üzerinde bulunan herkes fanidir. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin zatı ile baki kalacaktır. Bu emri işiten Azrail hemen kendi ruhunu da kabzedecek. Ondan sonra yerlerde ve semavatta Hak Teala'nın varlığından başka hiçbir nefis kalmayacak. kırk yıl kainat böyle sessiz kalacak. Hiçbir şeyden eser kalmayacak. Ta ki Hak Teala kendi kemali kereminden bir mahlukatı yine yeniden yaratmak isteyecek. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de mealen Mülk Suresi ayet bir. Bütün mülk elinde, yedi kudretinde olan Allahu Teala pek yücedir ve o her şeyi üzerine hakkıyla kadirdir. Yani Estağfirullah, Tebarekellezi biyedil mülk ve hu ala kulli şeyin kadir ayetinin meali. Buyurur. Arşın altında bir deniz vardır. Adı Aynül Hayat'tır. O denizden bu dünyaya kırk gün kırk gece yağmur yağdıracak ve dünyayı doğudan batıya kadar su kaplayacak. Ondan sonra Hak Teala'nın emri ile ilk ve son yaratılan mahluklar yaratılıp ve sonra çürüyüp toprak olmuş olan insanlar, melaikeler, huriler, gılmanlar, yerde ve denizde, havada türlü türlü canavarlar yeniden şu buhar gününde, şu bahar gününde yerden biten nebatlar gibi hepsinin vücudu yeryüzüne çıkacak. Ruhsuz haşir gününe kadar yatacaklar. Yeryüzüne çıkacaklar ama ruh verilmeden haşir gününe kadar öyle yatacaklar. Daha sonra Hak Teala o sekiz mukarrabin melaikeye de ruh verecek. Onları dirilttikten sonra İsrafil'e surun bir daha üfürülmesini emredecektir. O sur yedi şahtır. İlk şahında melaike, huri ve gılmanların ruhları, ikinci şahında peygamberlerin, üçüncü şahında sıddıkların, dördüncü şahında perilerin, beşinci şahında kafirlerin, altıncı şahında şeytanların, yedinci şahında kuşların ve çeşitli mahlukatların ruhları surdan dışarı çıkacaklar ve Hak Teala onlara Kalıbınıza girin diye emredecek. Ondan sonra Hak Teala'nın emriyle her can giderek kendi cesetine girecek. Mahlukat ruh bulup bir anda yerden baş kaldıracak ve ayak üzerinde duracaklar. Daha sonra Hak Teala'dan şöyle bir nida gelecek. Ya kullarım, celalim hakkı için sizin cümlenize nazar etmişim. Bunun üzerine cümle mahlukatlar Subhaneke Subhanel gaimul fi ilmi ala hakkihi ve huvel azizül hakim diyecek. Ondan sonra haşir olup mizan kurulacak. Sadakallahul azim ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.